iki bin on dört Burası Stüdyo Nokta. Stoper Dmn yeterli. Ben Kahraman Artuğ. Mehmet Akın.
Sensizim ben sevgili, çok seviyorum ben seni. Bu o kahpenin eseri, hiç sevmedin lan sen beni.
Birazcık mutluluk yok mu lan bana? Şimdi küsüyorum ben bu hayata. Yazıyorum bekle lan kahpe dünya. Hayallerim vardı on altı yaşında. Yalan mıydı onca güzel günler? Söz vermiştik seninle beraber. Bak şimdi seni özlüyor bu gözler. Sımsıcacıktı nerede lan eller? Ağlıyorum ben onsuz anne. Ne olacak kahramanın bu hali be? Bir sigara yakıyorum ben kahpe. Mutluluklar diliyorum ikinize de. Kardeşlerle bölüşürdük ekmeği. O zaman bize derlerdi serseri. Ama bilmezdiler lan derdimizi. Çok sevdik tam bilin siz bizi. Mutluluğumu aldın yarıda bıraktım. Benim ahımı aldın engel olamadım. Her gece yastığımla ben yüzleşirken bir kere olsun ardına bakmadın. Sus yeter yalanlarından bıktım. Ağlayan bu satırlardan usandım. Usanmadım seni düşledim yazdım. Harbiden bayatsın bunu anladım.
Yağmurlar yağar, şimşekler çakar, bu Mehmet sensiz hep ağlar. Sol yanımda kocaman var yaralar, gözlerimin altı hep kan toplar. Susun lan, yalnız bırakın beni, siktir git istemiyorum seni. Ne olacak şimdi eski sevgili, kollarımda kocaman jilet izleri. Ben sensizliğin tribini yaşıyorum, akşamlarda rüyana geliyorum. Ne çabasındasın lan anlamıyorum, tamam lan sensizlikle gidiyorum. Karanlık bir yolda beni bekliyor, beni bir kere dinlemeyip gidiyor. Hırkan ne yapacak kimseler bilmiyor, kahraman ise bugün harman kalıyor. Her günlerimde yine ben sensizim, ne yapalım usta her gün özlemişim. Ben ise onsuz uzaklara gitmişim, unutma lan beni istememişti. Lan dinleyin siz bizi, lanet ediyorum şimdi sevgili. Mehmet Akın sevmiyor ki seni, stoper kardeşimi dinlemeli.
Sensizim ben sevgili, çok seviyorum ben seni. Bu o kahpenin eseri, hiç sevmedin lan sen beni. Sensizim ben sevgili, çok seviyorum ben seni. Bu o kahpenin eseri, hiç sevmedin lan sen beni.